Hadi abicim, hadi. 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 Hadi abicim, hadi. Hadi biliyorum sensin, göster şu yüzünü ya. Bırak! Kimsin sen, bırak! Bırak beni! Bırak ya! Kimsin sen?
Bilgisayarları kontrol edin. Etrafa bakın. İşe yarar bir şey varsa toplayın. Hadi hadi acele edin. Çıkıyoruz. Çantasını da alın.
Biz merkeze geçiyoruz. Siz de hemen bizi takip edin.
Hayatımın en mutlu günü biliyor musun?
Öyle mi?
Öyle. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu daha başlangıç. Çok daha mutlu olacağız. Çok daha güzel günler göreceğiz. Söz.
Ya Çınar, o kadar ihtiyacım var ki gerçekten. Başım dönecek yalnız.
Zaten hayattaki tek amacım senin başını döndürmek ya. Anlamıyor musun?
Bu arada gerçekten başım dönecek çünkü ben sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Tamam. Hadi gel seni kaçırayım, bir şeyler yiyelim.
Nasıl ya? Konuklar ne olacak?
Biraz sonra hepsi sarhoş olacak. Hiçbir şey anlamazlar, çaktırma. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.